Buna saflaştıralım mı diyorum. Delirip
Safraştır mı?
saflaş.
Saflaştır. Abi o bizim de ama.
Ne?
Bizim de o.
Ya bizim bizim.
Acı çekme sanatını öğreteceğim.
İstemiyorum istemiyorum. Allah'ım bugün de ceza yemezsem ehliyetten. Bundan sonra yemeyeceğim. Lütfen bugün de ceza yazdırma bana ya Rabbim. Amin deyin lütfen.
Amen.
Abi ehliyet sınavından geçtik. Ehliyetimiz yok ya.
Harcı niye yatırmadın?
Ha yatırdım harcı. Bugün hani hafta sonu ya.
Ha.
Cumartesi günü girdim sınava.
Ha.
Bir şey söyleyeceğim. Bunun şeylerinde antik zırhla Athena mı çıkayım yoksa Esaretle Buz Kraliçesi beğeneyim mi?
Saf al saf. Saf al saf.
Ahmet benim sana acil bir şey sormam lazım.
Sor abi.
Ben şimdi Vexena'ya tank çıksam.
Saf al. Saf al.
Ben şimdi Yok sapa gerek yok da.
Aldı.
Nasıl gerek yok? Öldün abi.
Yok sakin ol sen de. Şey diyeceğim.
He.
Öldün abi.
Ben bu Vexena'ya tank çıksam.
Hayır.
Bunun hayır soru soruyorum oğlum, tank çıkacağım demiyorum.
Olmaz abi.
He.
Bunun tankı da ha, bunun lordu da tank olur mu?
Lord'u mu diyorsun?
Yani hasarı daha az yer mi yani?
Olur abi. Niye olmasın? Hasar az yersin ama hasar atamazsın.
Kendimden bahsetmiyorum, lordumdan bahsediyorum.
Anladım abi. Lord da hasar vuruyor ya onu diyorum ben.
Tamam yani. Yani yere geldiği zaman buna tankta çıkılır yani. Bu tankta olabilir.
Tabii tabii.
Tank ha, ha, tamam.
Vexen'e tank yapan da var bu arada.
Onu soruyorum.
Tabii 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 tabii.
O ne lan?
O neydi kız?
Ahmet galiba bak ben bazen ses olmuyordu ya bende.
Heh.
Burada seçenek var. Medya, mikrofon ve hiçbirisi seçeneği var.
Bir yeniden açana kadar.
Mikrofon değil mi? Ben onu seçiyorum yine olmuyor.
Ha, ben onu sadece mikrofon seçiyormuşum galiba. Muhtemelen ondan sesimiz çıkmıyormuş.
Ben her şeyi denedim yok abi benden olmuyor bir türlü.
Çaresizliği hisset.
Ay çok korktum.
Ay ne oldu?
Oğlum ben buna niye fiske almadım?
Ben bunu dövdüm.
Aferin.
Onunla evlenmem gerekiyordu.
Ormancımıza duyurulur.
Az daha red bende kalıyordu.
Bu elbiseyle. Gözyaşlarını sakla. Ne abartılı lütuflar.
Ben dışarıda.
Çaresizliği hisset.
Abi ona.
Bu da öyle. Bu da öyle. Hatta bu da öyle.
Düşenler adına.
Süper.
Ay
Süper. Oynadık burayı var ya, çok güzel oynadık burayı. Sen adamsın. Azra.
azıcık çaldım ama.
Olsun olsun olsun.
Karanlıkta Nekrokip'e ışık tutan elçi olacağım.
Oğlum bunun canı yok ha.
Oraya mı gidelim?
Ben bir konuşayım. Sıkıntılı bir durum yaşıyorum şu an.
Halkım beni çağırıyor.
Emin misin?
Abi şu Moskova'yı gören var mı?
Burada bir şey yok mu canım?
Gör.
Tank bende.
Efendim? Ne?
Çaresizliği hisset.
Oo kanka seni orada bir elden geçirdiler sanki.
Ulti var mı? Ulti var mı? Ölmedim. Abi.
Yok ultim de açılmadı.
<sighs> Kanka ilk genki niye bana atmıyorsunuz? Anlamıyorum ki. Bu da ölmez amına koyayım.
Evet, anladın mı şimdi beni?
Ben seni anlıyorum abi zaten.
Çaresiz topraklarımızdan defol.
Ananı
Güzel girdin de işte saf alsaydın.
Güzel.
Saf alsaydın işte.
Geldi adam. Burada.
Enayi seni. Anca öyle beyz atarsın. Anca öyle beyz atarsın. Enayi.
Oğlum ben o adamı dövdüm. Neyle beyz atıyor?
Umutsuzluk son bulacak.
Emin misin? Tutayım bunu. Tutamadım.
Eda sen onu çiğ çiğ yersin. Ananı satayım.
Burası bizim sonumuz olmayacak. Bunun yardımı dokunabilir.
Bence çık. Adamlar sana geldi.
Uzak dur.
Kime?
Ama şimdi şöyle sen daha girmemiştin. Ben de o yüzden Eda'nın canı az diye Eda'ya attım.
Hayır, yapmayacağım.
En kötüsünü yaşadık.
Ama bakmıyordum.
En dibi gördük. Bundan daha.
Özür dilerim kanka.
Abi yine bendeler. Gözünüzü seveyim ya.
Kanka burada üç kişiler ama. Ultim de yok bu arada haberin olsun.
Devam et. Biraz geri oyna geliyor. Oyna. Oyna oraya oyna.
Ben base attım.
Titre! Topraklarımızdan defol.
Ultim 10 saniye var.
Arkama geldi. Abi senin orada vurdu. Ha kes onu.
Öyle. Dur beyz atalım şunu.
Utanç verici.
Alamadım bunu. Yok bir şey yok bir şey yok bir şey. Ay, yakaladım seni Pikachu. Yakalayamadım. Oo.
Gözyaşları ve kahkahalar. Ne abartılı lütuflar. Çaresizliği hisset.
Şey
Necrokeep için. Nöbetim
Amına kodum beleş hirosunu almış.
Ne?
Bizim orman kim?
Benim abi.
Ne acı bir veda ama.
Aa şey geldi çık. Adını unuttum. Oha şerefsize bak. Git hoş.
Geliyorum geliyorum.
Öldü o. Mal aman koyayım.
Lan ben de nasıl... Aa sinirim bozuldu.
Çaresizliği
Çok iyisin abi.
Helal abi. Ay ultim yok bu arada Berat, haberin olsun.
Kuleyi açarım.
Onu da keseriz bu arada.
Eğer sakın.
Ölüm benim kadar yaşlı.
Ay abi ne yapıyorsun?
Çaresizliği hisset.
Yok bir şey yok bir şey yok.
Devam edelim buraya.
Ultim 11 saniye var.
Saber geldi.
Abo. Ultime 2 saniye var. Attım. Helal. Aa, tamam tamam tamam.
Adımlarına dikkat et ziyaretçi.
Bir şey yok bir şey yok bir şey yok.
Çünkü Necrokeep soğuk ve düşmanca.
Burayı açalım abi, rahat rahat oynayalım.
Ben öyle.
Karanlıkta Necrokeep'e ışık tutan elçi olacağım.
Hemen alalım bunu.
Hüda'yı darlıyorlar galiba. O kule niye açıyor?
Ya daha aşağıda ya.
Ha ondan mı?
Ultime 7 saniye var.
Evet.
Zamanın bile silemeyeceği anılar vardır.
Ay ne yapıyorsun ne yapıyorsun? Helal abi. Benim canım çok götürdü. Oha çok iyi.
Ben
Moskova aşağıdan yardıracak bu arada.
Abi ben nereye yetişeyim? Adamlara geliyorum, oraya gidiyorum, buraya gidiyorum.
gidiyorum gidiyorum ben gidiyorum.
Yolda mı?
Değil.
Değil.
Necrokeep'in sessizliği çok soğuk. Çok gürültülü.
Aşağı geçecekler bu arada.
Bize geçelim.
Çalıda Valir var. Ultisini attı.
Eda atladı, biz de gidelim.
Hadi attım git.
Topraklarımızdan defol. En kötüsünü yaşadık.
Ah be.
En dibi gördük.
Bak
Biraz gereksiz mi oldu?
Bundan dahası yok.
aşağıdan üstten ittirmeye çalışıyor.
Hayat böyledir işte. Zamanı gelince açar, zamanı gelince solar. Bunun yardımı dokunabilir.
Sağ ol.
Onunla evlenmem gerekiyordu.
Ahmet geliyorum.
Bu
Çalıda zaten de.
Saber da geliyor.
Bana girmeye götü yemez.
Bence çık.
Oradan gitme gel.
Umudur.
heba olmuş bir hayat daha.
Ultime 9 saniye var.
Aynen. Kudur.
Elbet bir gün Necrokeep tekrar ışığı görecek.
Geri gel. Azra öldü.
Oha. Bu saniye ben. Ben niye böyle bir şey yaptım?
Ay benim o nasıl titretti?
Ultile.
Sakin ol.
Onu da kestim. Hepsini kesersin.
Çok iyi.
Süper. Aşağıdan gidiyor bak. Şurayı görün.
Geldim geldim. Oy kanka ne yapıyorsun? Ultim yoktu ama niye öyle bir şey yaptın?
Umutsuzluk son bulucu.
Siktir git. Aa,
Geri gel, geri gel. Eda, Eda çektim bak.
görmedim onu.
Lord.
En kötüsünü yaşadık. En dibi gördük. Bundan dahası yok.
Buraya gelsene.
Çaresizliği hisset.
O rüzgar attı bu.
Zamanın bile topraklarımızdan defol.
Geri zekalı. Ben öldüm. Aa ölmedim.
Ölmedi.
Öldüm öldüm.
Aa gitti.
Neyse benim için biri daha öldü. Saber'ın ultisi yok. Moskova'nın doğa rüzgarı yok.
Ay senin ya. Orospu çocuğu sal bir ya.
Bitmeyecek.
Sakin ol abi.
Moskova'nın doğa rüzgarı yok. Saber'ın ultisi yok. Bak infoları veriyorum.
Oğlum ne yapayım? İttirdi beni, bir şeyler yaptı şerefsiz ya. Ya aynı durumda ben olsam ölürüm ya.
Yok çıkın.
Çıkın çıkın tamam.
Sattınız.
Çık, çık. Ultiyle kaç. Ultiyle.
Ultim yok şu an.
Eda Eda.
Acı bir veda ama.
Şimdi açıldı.
Oğlum şey ne yapmışlar?
70 canı var.
Yarmışlar ya.
Elbet bir gün Nekrokit tekrar ışığı görecek.
Ya ne alaka, ultim yoktu Allah Allah.
Ya Valerine sokayım ya.
Ultim yokken ne yapmamı bekliyorsun?
Çaresizliği hisset. Düşenler adına.
Aynen kanka. Ultim yokken ulti atmamı bekliyorsun.
Titre!
Mükemmelsin. Seviyorum seni.
Ne utanç verici.
Öldü bu salak.
Çaresizliği hisset.
Sattılar.
Almost.
Bitirelim hadi.
Topraklarımızdan defol.
Ay kime can basacağım şaşırdım.
Lord'a mı girek bitirelim mi? Biter mi?
Nekrokit için.
Bitmez mi?
Bilmiyorum ki. Girelim ya.
Lord'a girek.
Abi dur can basayım.
Düşenlerin anısına.
Teklerim bunlar. Affetmem.
Ne diyorsun? Güzel orayı ittirin. Sağ solu ittirin abi. Lord gitsin kendi kendine bırak.
Burası bizim sonumuz olmayacak.
Videoyu alayım mı? Ah be. Gidiyorum.
Aşağı o minyonu bırakma. Bu kuleyi açalım biz.
Çaresizliği hisset. Gözyaşları ve kahkahalar. Ne abartılı kızlar.
Abi kuleye vermiyorlar ya. Şu Lord'da devam etsenize biz bu kuleyi alacağız. Mallar Lord var bizle uğraşıyorlar ya. Tamam orası açıldı güzel.
Düşenler adına topraklarımızdan defol. Çaresizliği hisset.
Biter biter biter. Vur kuleye vur kuleye vur.
Yok.
<laughs> Yine.
Güzel.
<laughs> Salaklar. Yani coin atıyordun ne oldu? Moskov.
Lokomotiv Moskova.
Salak seni.